Değerli kardeşlerim, kişi sevdiğiyle beraberdir deriz ya, velev ki onlar kadar, sevdikleri kadar iyi olamasalar da, çok ibadet edemeseler de, hayır hasenat edemeseler de, Allah Celle Celaluhu kişileri sevdikleriyle beraber edecektir. Biz hep iyi işler işlemezse dedik ama bunun tersi de geçerlidir. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir. Onlar kadar zalim olmasalar da zalimleri severse onların zulümlerine ortaktırlar. Onlar kadar kötü olamasalar da kötüleri sevdikleri için, maddi manevi destek verdikleri için o kötülerin karşılık gördükleri cezadan onlar da payını, nasibini alacaklardır. Bu işi Peygamberimiz el mer'u ma'amen ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Ama müsbet manada, ama menfi manada, ama güzel yollarda, ama kötü yollarda. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Peygamberi seven peygamberle beraberdir. Firavun'u seven Firavun'la, Nemrut'u seven Nemrut'la, Lenin'i Mao'yu seven Lenin'le Mao'yla, Hitler'i Mitler'i seven, Hitler tanıdık da Mitler ne hocam diye sormayın bana, kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'amen ahabbe. Yevm-i kıyamette Kur'an-ı Kerim'de bunun güzel sahneleri var. Müslümanlar cennette karşılıklı kürsülere mütekabilin alel araiki, mütekabilin koltukların üzerinde karşılıklı oturacaklar. Kimse kimseye sırtını dönmeyecek. <laughs> İnne lil muttakine mefazen hadaika ve a'naben ve kevaibe etraben ve ke'sen dihaka. <laughs> Cennet bahçelerinde meyveler üstlerine böyle dallarını indirmişler. Üzüm bahçeleri değil bunlar, bahçeleri hadaika ve anaben ve kevaibe etrabe, genç huriler etrafında dolu dolu kadehlerle kendilerine efendim şerbet, şarap demeyelim, şerbet ikram ediyorlar. Vildan, vildan-ı muhalledun, böyle yakut, mercan, inci gibi çocuklar etrafında hizmet ediyorlar. Kendi eşleri hurilerden daha güzel, güneş gibi pırıl pırıl parlamakta. La yesmaune fiha lagvan ve la kizzaba. Ne yalan, hatta bırakın yalanı, boş laf bile yoktur orada. Hep tebessüm, hep güler yüz, hep gönül alıcı, hep mutluluk sözleri.
Karşılıklı konuşuyorlar birbirleriyle. Allah, uzatmayalım neyse, Kur'an-ı Kerim'de bunları okuyorsunuz. Ama öbür tarafta birbirlerini dünyada seven ve destekleyen zalimler, lider takımı, önde gidenler, arkasından gelenler, alkış tutanlar, destek verenler, birbirlerine girmişler cehennemde. Allah sana lanet etsin, azabın iki kat olsun. Allah'ım bunları çifte çifte yak. Bunlar bizi sapıttılar. Bunların peşlerinden gittiğimiz için biz buraya geldik. <laughs> Onlar da diyorlar, lan enayiler, yaptığınız yüzünden buraya geldiniz. Allah sizi kendine davet etti, peygamberine uymaya davet etti. Biz de davet ettik. Siz bizi tercih ettiniz. Niye peygamberin davetine gitmediniz? Bir menfaat vardı, işte bir şey vardı, bizi tercih ettiniz. Biz sizi sadece çağırdık. Siz koşa koşa geldiniz. İşte siz kendi ayaklarınızla geldiniz. Kendiniz bu günahları işlediniz. E yapın, ne bizim üstümüze geliyorsunuz burada? Vallahi siz de biz de burada eşit beraber yanıyoruz işte. Bağırsanız da çağırsanız da bize lanet okusanız sövseniz de burada beraber yanacağız diyorlar. E, kişi sevdiğiyle beraber. Şimdi bu noktada kendimizi bir hesaba çekelim. Biz kimi seviyoruz? Kimleri seviyoruz? Allah dostları mı? İlmiyle amil olan alimleri mi? Dindar insanları mı? Samimi Müslümanları mı? Yoksa koltuk sahibi diye iktidar adamlarını ya da parası çok diye efendim zenginleri ama fasıkları, efendim kapitalistleri, faizcileri, zalimleri, efendim Allah'ın diniyle mücadele eden cabbarları, zorbaları, diktatörleri, Allah'ın kanunlarını inkar eden seküler, laik kesimi veya komünisti, sosyalisti, faşisti, neyse yani kimi seviyoruz? Ehdina sıratal müstakim demeyiz. Sırat-ı müstakimde sırat-ı lezine en'amte aleyhim, Allah'ın kendilerine nimet verdi. Kim onlar? Minen nebiyyin, peygamberler ve sıddıkîn, sıddıklar ve şühedâ-i şehitler ve salih, salih insanlarla ve hasuna ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaşlar. Biz bunların arasında mıyız? Yoksa gayril mağdubi aleyhim veleddâlin, Allah'ın gazap ettiği, azap ettiği, dalalete düşmüş sapıkların yanında mıyız? Yolunda mıyız? Yoldaşı mıyız? Onları mı seviyoruz? Herkes bilir kendini. Allah'ım bizi sırat-ı müstakimde olanlarla beraber eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.